Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün pratik şortlu takım yapacağız. Kumaşımın üzerine, kumaşım bu arada penye, daha önceki bir kolsuz bluz ve şort koyuyorum ve bunları kesiyorum. Şortun ön kısmını belirlemek için yukarıdan aşağı 1 santim içe doğru giriyorum. Bele doğru da 3 santimden belin ortasına gelecek şekilde sıfırlıyorum. Bu da karın kısmının oyuntusu oluyor. Bluzumun da bir katını alıyorum. Biri arka, ön kısım içinde yakayı oyacağım. Kolu da önden yukarıdan gelerekten koltuk altına doğru 1 santim oyuyorum. Yakanın da işaretini aldım. Omuzdan işarete doğru bir yuvarlak yapıyorum. Şorta kemer kesiyorum. Bunun iki kenarını dikeceğim. Ortasından da lastiğe geçirip şorta dikeceğim.
Overlocklarını çektim. Omuzları, yanları diktim. Şortun iki tarafını ağları diktim. Küçük bir cep koydum ve belinin lastiğini takacağım. Bunları da kıvırıp makineye çekeceğim.
Makyajsız fotoğraf çıksa onu bile tanımıyorum.
Hazırladığım bel kısmını şorta diktim. İçine lastiğini geçiriyorum ve dikeceğim. Şortlu takımımız bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.